Arkadaşlar ben Veysel arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte PUBG Mobile gelen yeni modu deneyeceğiz. Çok eğlenceli olacağını düşünüyorum. Umarım siz de eğlenirsiniz. Bu haritası falan benim haritası. Ama hepsi hala aynı. Bu niye böyle yapıyoruz ya? Görev. Bu görevin 10 tane. Ben gelmeyi planlıyorum ama büyük ihtimal gelemeyeceğim. Şimdi arkadaşlar istiyorsanız hemen bir videoya giriş yapalım. Altın. Burada ben başlatacağım bunu. Hemen girmesini bekleyelim. Bu arada arkadaşlar bu video 500 like gelirse arkadaşlar kedimle bir gün diye bir video çekeceğim. Bunu da hemen ben buradan duyurmuş olayım. Bu arada Veysel Fatih kardeşime çok teşekkür ederim. Kendisi benim kuzenim olur. Arkadaşlar sen bizim kediyi bilmiyorsan bizim bir kedimiz var bundan sonra. Onunla ilgili bir alt taraf video çek. Allah.
Türk var mı?
Türk diyen nereye gitmek istiyor Türk diyen?
Nasılsın? Ben Türk diyen benim.
Tamam, nereye atlayacaksın kardeşim, nereye atlayacaksın?
Türkler Amına koydum Atatürk. Gel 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 abi.
Türkler Prison'a gelsin. Türkler Prison.
Gel, gel military gel gel. Gel military gel. Amına koydum Atatürk.
Türkler haritanın en sonuna iniyor beyler, tamam mı?
Tamam. Tamam. Tamam, öldürmeyeceğiz. Söz. Söz öldürmeyeceğiz.
Beyler bir şey söyleyeceğim. Kaç tane Türk var şu anda? İsim verin. Ben.
Ben.
Adem, Ahmet başka?
Ben. Veysel.
Tam toplam 3 kişi miyiz beyler Türkler?
Hı, sanırım.
Tam Adem, Ahmet, İlker. Beyler ne dinliyoruz biliyor musun? Bak. Şu haritanın tam ucundaki evlerin olduğu yer var ya bak sonunda gösteriyor.
Evet.
Oraya iniyoruz beyler.
Herkes uçaktan attığında bize herkes orada aşağı insin. Yani öyle yapalım bence.
Haydi beyler. 11 kişi kaldı hadi.
We so happy. Buradayım. Ama. Kapı. Tamam. Kim o? O Kaan hoş geldin.
Ulan kimin PUBG oynuyorsun ya? Oğlum sen hangi günler, hangi saat PUBG oynuyorsun ya? Onu hesapla bence.
Bir dakika. Heh.
Sabah. Ne? Oğlum.
Baba ama işimiz var. Tamam.
Hadi kola alalım. Beraber kola içelim. Tamam mı?
Zaten rank düştü ya. Öf. Benim bildiğim neden bir 15 lira var ya.
Tamam 10 lira. Kola. Tamam mı? Kapatacağım birini.
Ne yaptın baba? Ne yaptın? Nereye geldin? Geçen zaman ben yok baba, ben yarın yok. Sabah geldim. Oraya gittim önce. Orada bayağı şey kadar falan şey değil mi? Orada da vardı. Bayağı bir vardı. Onların orada yemek yedik. Orada da yemekhane yemek yedik. Yok, çok kullanmadım. Ama yine değişik bir şey yok.
Ben 11-12 lira sanıyorduk. Arkadaşlar çok özür dilerim. Babam çağırdı. Son bir el atalım ve bu videoyu da burada bitirelim. Bu arada takımlara karşı değilim. Kanalına hemen ben squad atmıyorum. Tek tek atıyorum. Yani squad atıyorum. Benden squad takımlara karşı demek. Squad tek başına demek.
Ne?
Şu baba sana bir rap yapayım mı? Koca ayak babana var. Avcılık böyle yapana bak. Bir şey oynuyordu. Ardından televizyon falan izliyor. Bir şey yaparız. Yemek gelsin lütfen. Sen yiyecek misin?
Ya.
Ben köfte söyledim. Ablam et döner söyledi.
Abi ben yedim ya.
Ha. Tamam önemli değil ya.
Ben de ya, ben yedim zaten.
Ben Pochinki mi? Sukul, Rozhok mu? Militany?
Rozhok Rozhok.
Tamam. Ben Pochinki'ye gideceğim ya. Bak bak Militanya'ya kaç kişi atladı.
Of, Rozhok Rozhok Rozhok.
Bak bak bak. Bunların hepsi Militanya'ya ve Noskovo'ya uçuyorlar. Aa.
Ve Rozhok.
Koca ayak babana bak. Abi.
Rozhok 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 Rozhok.
Come to Rozhok, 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 Rozhok.
Hey, hey, by passengers, by passengers. Come to Rozhok Rozhok Rozhok.
Şöyle. Hello, hello, bir de passengers. Hello. Niye kimse uçakta konuşmuyor ya? Come to Rozhok, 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 Rozhok.
Rozhok Rozhok.
Çocuk çıldırıyor lan bu. Yeni video attı. Komiklik 3, komiklik 1 atmıştı, 2 atmıştı, 3'ü de attı. Koca ayak babana bak. Abi. Direkt herkes birbirini katlediyor. Ha? He. İnen var şuraya. Üstümde bir kişi var. Ben şuraya.
One man squad.
Ben squad atmıyorum. Tek tek atıyorum. Hadi bir silah. Doğru düzgün bir silah. Şu an verdi. Abi tabanca ne ya?
Babana bak. Yani
Oo 4x verdi.
koca
Ayak.
koca ayak babana bak. Avcılık böyle yap.
Abi ben oradaki sal... Aha. Vallahi silah.
Koca ayak babana bak. Avcılık böyle yapana bak. Dın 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 dın. Dın dın.
Abi bak adam sıkıyor.
Bir tane adamı kaydıraktan kayıyor atlamıza. Aha da aha da zil çaldı. Aha da. Bir sarı ışıkta ne yaparsın?
Ben çok korkuyorum.
Çok basit. Dururum ve arabada story atarım.
Sus sus, adam var. Bak ses çıkarttım biraz. Şurada büyük ihtimal. Ben kaçıyorum ya. Ben erkek değilim.
Erkeklerin %99.
Kaçmaktır.
<laughs> Ve gerçekten ve PUBG'nin ve kızların. Hacı.
Hı.
Erkeklerin %90.
Kaskla enerji içeceği çok önemli. Oyundaki nerede en önemli şey. Oğlum benim buradaki tuşlar nerede ya? Arkadaşlar burada tam ayarlama yapmadım. Bak Uzi ile yarıyor. Ulan görebilsem. Aha gördüm ulan. Hadi dostum. Bak. Şu an iyi bir yöne gelmesini bekliyorum. Normalde ben adamı az önce vururdum. Ama adam daha genç ya. Göreceği çok şey var.
Aynen.
Ne? Abi bu tuş şuradan sıkıyor. Bak kafayı göstermiyor bu adamın. Bak fazla zaten kafayı. Oo helal. Oğlum ben bu adamı indireceğim ya.
Kafa değil tüm vücudu gösterdi çocuk.
Ben az önce niye vurmadım, ben malım.
Yorma
Aha gördüm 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 şimdi.
altında sen mal.
Abi bir dakika, o adam göremiyorum. Abi alacağım zaten silahım kötü.
Silahın HP'si.
Sonunda.
Silahın scope'u kötü. Bom.
O adamın her türlü buraya gelmesi lazım.
Come to Rozhok, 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 Rozhok.
Kaan ben de Roza atlamam lazım da benim ya. Buraya çok kötü ettim.
Niye? Kimse gelmiyor.
Geliyor geliyor.
Geldi. Geldi. Geliyor. Çok geliyor. %99 sana geliyor. Aha geliyor. Hatta geliyor. Geliyor geliyor.
Oğlum bu adam hile falan mı? Hile. Hile.
Geliyor geliyor. Kesin kesin.
Ay ananı ya. Kaç yedim?
Ey
Eksi kaç yedim ulan?
ey ey bedele canın cehenneme.
Arkadaşlar ben bu elde vallahi rank kasacağım ama iyi rank kasamıyorum ben. Ya. Takımla gireceğim oğlum. İlla beni takımına sokacaklar.
İlle beni takımla.
Ay sonra aç.
Evet.
Ben bunu 4 level.
Ve söylemedi. Ahandı. Ve cevabı söyle. Ve Johnny'nin 9 tane şey var. 9 tane kaç tane? Bir hız ve ahanda zil çal.
Evet, kumandayı getirsene. Şuradan bir gaza gelek ya, şarkı açacak bir şey yap.
Ahanda zil çal.
Arkadaşlar fazla bugün sohbet etmeyeceğim. 500 like gelirse kediyle bir gün videosunu atmaya hazırlanacağım. Vezel Bakiye'ye de buradan
Lan.
selamımı söylüyorum.
Tamam ben açayım.
Arkadaşlar bu videoya bir de 1500 like gelirse iki tane challenge yapacağım. Bir tanesi kediyle vakit geçirme. Diğeri ise arkadaşlar
YouTube.
Kaan söylesin. Aga ne yapacağız?
Velet sesi.
L troll yapacağım.
Bu arada YouTube açacağız.
YouTube'dan giriyor.
Evet, YouTube'a lan. Mutfak. Mutfak. Ne oluyor? Gerçekten mi? Gerçekten mi?
Hem evet.
Gerçekten mi? <laughs> Çikolatayı ben olsam yemezdim o zaman ya.
Bekle aga ben şuna bir bakayım. Ben de.
Bu ne?
58.240.
Ay.
Ben mi gitmişim acaba bir dakika?
Abone sayı
Belki atladım.
olmayacağız da.
4 saat.
Bütün dersleri anlatmazken öğrenci bütün dersleri nasıl anlayacak?
Vay. Havalara bak, havalara bak.
Yani herhalde ben gerekiyor.
Ha indiler.
Oo! Mükemmel yapmış. Eline sağlık yapmış.
Tamam telefon çekti tamam. Öldük.
He?
Bu ne?
Bir.
Kaan gidip açar mısın?
Kesin silah biliyor.
Lan bu ne?
Basılı basılı tutuyor.
Yemin ederim size.
Adamlar silah bulmuş.
Yemin ederim size. O ne?
Mantıklı.
Aha ben.
Rush almış. Rush diyor.
Lan ben oğlum ben. Aa beni koymuş.
Kaynadım lan öyle.
<laughs> Abi hemen şunu.
Ulan ben bu. Yemin ederim ben. Ha ben seni kurtarırım, sen de beni kurtar.
Doğru söylüyor.
Oha manyak mısın bu? Oo. Üç. Love you.
Sorun yok.
Ne oldu oğlum ya?
Baba dünyanın en tatlı
Silahım var kanka var.
kim?
Ben oğlum. Teşekkür ederim.
Ama vermişim.
Sen.
Gidiyorum. Yeter yeter yeter.
Sen mi izliyorsun?
Bunu ben alabilir miyim?
Alabilirsin.
Sen.
Oğlum bırak şunu.
Hı.
Bak Kaan gelmiş.
Ha.
Bak ben geldim.
Hadi geçin bir oynayın.
Bak ben geldim.
Oynayın bir.
Tamam.
Zalim İstanbul.
Zalim İslam.
Biliyor musun ben
Zalim geldi.
var ya kaç zamandır televizyon izliyorum.
Bu ne be? He anladım.
Kültürsüz. Ben
Oo. Görmüyorum, bu adam yok.
Adam yok.
Allah. Ama baba ben o zaman videodayım.
Hı. Ben bir dahakine ben nasıl squad açayım? Bak eksi kaç yedim ben? 22, 26, 17. Kaç aldım ben? Bayağı. Bayağı.
Ateşlemeye bir dakika kaldı. Beyler termik seviyesi tamamlandı.
Arkadaşlar görüşürüz. Hep herkes çok iyi baksın ve bay bay.